Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Pokemon Scarlet'in ilk indirilebilir içeriği Teal Mask'ın 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Son bölümümüzde Loyal Three olarak adlandırılan 3 efsanevi Pokemon geri döndü ve aslında Ogerpon'a ait olan 3 maskeyi de çaldılar. Şimdi de Ogerpon'dan intikam peşindeler. Eğer hazırsanız kaldığımız yerden devam edelim. Evet sevgili dostlar, 3 üçlü Pokemon'lar karşımızda. Loyal Three. Aslında hikayenin kötüleri bunlar. Şu anda asıl iyi olan Pokemon'un peşindeler. Şu anda biz de onları durduracağız. Evet, kıstırmışlar köşeye. Maskesi olmadığı için tabii kendini savunamıyor o da. Maskesi şu an tamirde. O da Carmine'da. Sıra sıra mı dövüşeceğiz yani? Bu mudur olay? Evet. Buymuş olay. Bu zehir psişikti. Bunun türü dövüşçü olan, yani büyük olanı zehir dövüşçü. Yanlışlıkla söylemiş oldum. En sağdaki de zehir peri türünde. Aslında uçan türü de olabilirmiş bak, yakışırmış yani. Neyse. Tek atsaydık iyiydi. Bunun özel saldırısı yüksek çünkü. O muhtemelen bize tek atacak. Okey. Enteresan. Ben tek türü bir saldırı yapar diyordum. Yapmadı. Evet, şimdi sırada hangisi var acaba? Ya da ikisi birden mi acaba? Ha derken tamam, geldi hepsi. Üçe karşı bir yapıyorlardı ha diyor. Anlaşılan adil bir dövüş çok onlardan beklenecek şey değil dedi. Ama buraya geldiğimize göre sizi hayata döndüğünüzde pişman edeceğiz dedi.
Poposundaki kalp miydi? Galiba öyleydi. Enteresan. Neyse. Herhalde ben çok zor geldim onlara diyor. Aynen öyle. Hadi düzgünce söyle dedi. Bir şey söylemeye çalıştı bize de. Özür dileyecek herhalde. Maske hakkında dedi. Çok sinirlendim dedi. Yaptığım çok saçmaydı dedi. Bence değildi bu arada. Yani şu ekrandaki en haklı kişi. O yüzden bence özür dilemesine gerek yok. Ben de üzgünüm. Gerçekten ben de üzgünüm. Böyle bir şeyin parçası olmak zorunda kaldığım için. Yani çok da tercih verilmedi tabii bize burada. Teşekkürler dedi. Yani köşeye bir yere böyle çökmüş durumdaydı. Ben de yakaladım ensesinden ve buraya sürükledim diyor. Ve getirdiğime mutlu oldum dedi. Evet, şimdi bunun maskesini vereceğiz tabii. Ona getirmiş olmaları lazım. Sensin gerçekten dedi. Gerçek hayattaki bir dev dedi. O maskesini vermek istiyordun değil mi? Dedi. Bu senin için dedi sevgili dev diyerek. Bu arada elinde maske yok tabii ki. Korkmuş görünüyor. Belki de yeni insanlarla arası iyi değildir dedi. Yani bence maskeyi vermesi gereken kişi ben değilim, sensin diyor bize yani. Verdik, aldı bakalım. Evet, taktı maskesini ve çok mutlu şu anda. Aynen. Carmine de onu söylüyor, mutlu görünüyor diye. Senin yanında çok rahat görünüyor Terry dedi. Kieran üzüldü tabii çünkü çok seviyor o devi. Hep başından beri onu haklı görüyordu. Diğer 3 maskeyi de Ogerpon'a vermek iyi olur değil mi dedi. Yoksa onlar dedi bu 3 Pokemon Kitakami salonundaki maskelerimi aldı dedi. Evet, o maskeler buradaki zavallı Ogerpon'a ait diyor. Ogerpon'u korumamız lazım onlarla uğraşırken dedi. Üçümüzün bir tür takım kurması anlamına geliyor dedi. Maskeyi geri alma birliği. Yani ben de varım işin içinde dedim. İyi bir fikir değil mi dedi. Sen de benim sağ kolum olacaksın diyor. Ben de gelebilir miyim dedi Kieran. Tabii ki diyor Carmine'da. Şimdi bunu hallettiğimize göre hadi o sözde loyal üçlüden bir maskeleri alalım Mosui'deki dedi. Ogerpon bizi takip edecekmiş.
İyi, güzel tepkiler veriyor en azından. Fakat şimdi biz bununla yani kasabaya gitsek şehre nasıl gelecek? Buraya girmesi bunun sıkıntı. Enteresan. Ve bu arada biz nereye gideceğiz gerçekten? Mossui kasabasının o girişine gidecekmişiz. İyi, uçmakta da bir sıkıntımız yok. Ben bizi takip ediyor diye acaba o engelleniyor mu dedim ama iyi gidebiliyormuşuz. Şuradan aşağı kaptıracağız sanıyorum. Bu yol bizi o Mossui kasabasının girişine götürecek olmalı. Yok, Starly var burada. 5 tane küme halindeler. Ama başlarında bir şey yok. Evrimleşmiş hali yok. Neydi? Staravia. Ha, şimdi hatırladım. Heracross var burada. Yani en azından görünüş olarak çok sevdiğim Pokemon'dur. Bu arada 4. jenerasyondan sonra bayağı başarılı Pokemon haline geldi. Ekibimize dahil etmek isterseniz kesinlikle tavsiye ederim kendisini. Bilmiyorum denk gelir misiniz ama 6. jenerasyonda mega evrimi de var. Yani o da bir başka bir artısı onun hakkında. Sadece tabii böcek dövüşçü türü olduğu için uçan türünden 4 katı hasar alıyor. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Ama yani hallolmayacak bir şey değil. Sonuçta bir tane sadece, yani ona göre de korursanız süper performans gösterir. Evet, kasabanın girişine geldik. Bunun da poposunda yıldız var. Diğer ikisine dikkat etmedim bu arada. Onlarda da şekil var mıydı ama. Sorun nedir Ogerpon diyor Carmine. Tabii kasabaya giremiyor. Oradan kovdular onu daha önce. Aynen Kieran da onu söylüyor. Bence köye girmek istemiyor diyor. Yani o zamanlar onu kovalamışlardı diyor. Kovalarken iyi iş çıkarmışlardı dedi yani tam olarak. Carmine de evet haklısın diyor. Belki Ogerpon bizi burada bekleyebilir dedi. O bizi beklerken biz de bilgi toplarız dedi. Yani iyi olacağından emin misin dedi. Ogerpon'la konuşuyor. Beni dinle dedi. Biz bir köye giriyoruz. Sen burada kal. Ogerpon kal. Bekle diyor yani köpeğe emir verir gibi, anladın mı dedi. Bunu hayır olarak alıyorum dedi. Şimdi biz söyleyeceğiz bakalım.
Biz de diyoruz ki uslu ol ve biz gelene kadar kendine iyi bak, olur mu? Evet, bizi dinliyor. Yani bizi herhalde eğitmen olarak almış durumda şu an kendisine. Bunu anlamış görünüyor dedi. Benim söylediğimde ne vardı peki diyor Carmine de. Ona sinirleniyor. Belli ki sinir bozucu tiplerden emir almıyor kendisi. İyi insandan anlıyormuş. Sevindim yani. Loyal Tree hakkında bilgi topla dedi. Çocuktan mı alacağız bilgi? Evet. Fezandipiti. Oni Dağı'nın üzerinde uçarken gördüm diyor. Hikayelerin anlattığından çok daha havalı dedi. Bir ucu bulduk. Şimdi belli ki sarı çerçeveli olan konuşma balonlarını bulmamız gerekiyor insanlardan. Okidogi. O da onlardan biriydi galiba. Okidogi'yi görme şansım oldu. Bu muhtemelen büyük şey olan, dövüş türü olan. Gerçek olan ama Okidogi maskelerine kadar yeşil değildi dedi. Ha, yer söylemedi bize bu. Evet, gerçekten sarı olanları bulmamız gerekiyormuş. Ve buradan geçtiğime adım gibi eminim. Yani gerçekten çok enteresan. Yani en azından buradakileri toplamışımdır diye düşünüyorum. Poke toplarından bahsediyorum tabi. Neyse. Bunlar sarı değil. Bu da sarı değil. Bunlar da değil. Heh. En sevgi dolu çiftiz değil mi diyor. Kesinlikle de. Sen ve ben kadar böyle birlikte mükemmel olan bir çift yoktur bu gezegende diyor. Hey sen de eğer bizim gibi böyle birbirine yakışan, birbirine uyumlu Pokemon var mı diye merak ediyoruz. Eğer bulursan getir de. Lechonk uçtuğu zaman bulacağından eminim. Diyor. Lechonk bu arada şey domuz türü, domuz türü diyorum. Domuzdan esinlenerek yapılmış Pokemon. Dolayısıyla şey, yani işin komiği orada. O Loyal Tree'den Okidogi'yi gördün mü diyor. O taktığı pembe fular çok güzel dedi. Barrens'ın oradaki Barrens ne bilmiyorum. Orada geziyormuş. Öğreniriz. Evet, ikinci ipucumuzu da bulduk bu şekilde. Şimdi geriye kaldı üçüncüsü. Çocukla konuşmuştuk zaten.
Kieran zaten bunda bir işimiz yok. Ha. Munkidori. Maymun olan da buymuş. Birisi yere düştü sandım ve bakmaya gittiğim zaman Munkidori'nin uyukladığını gördüm diyor. O şeyin, göletin orada çok huzur doluydu. Uyumak için ne kadar ideal bir alan dedi. Evet, şimdi 3 Pokemon hakkında da ipucunu bulmuş olduk böylece. Notlarımızı karşılaştıracakmışız diğer ikisiyle. Onlar acaba farklı ne bulmuş olabilir yani. Neyse. Geri döndük Ogerpon dedi Carmine. Kieran hiçbir şey söylemiyor. Evet, bulduğumuz bilgileri birleştirelim dedi. İlk sen başta Kiki dedi. Evet, o anlattı. Sanırım hepimiz anlattık. Enteresan dedi. İkinizin getirdiği bilgiler sayesinde o üçlünün nerede saklandığını biliyoruz diyor. Maske geri alma birliğinin beni yarı yolda bırakmayacağını biliyordum dedi. Sizin korkusuz lideriniz benim o diyor. Yani sizin böyle emeğinizi ve eforunuzu görüyor dedi. Sağ olsun. Bu üçü hakkında bulduğumuz her şeyi Rotom telefonuna kaydedeceğim dedi. Böylece hiçbirini unutmayız dedi. Demek ki bunda varmış telefon bu arada. Kasaba halkında yok pek ama köy halkında yani. Evet. Üçünün nerede olduğu haritamıza eklendi. Hadi gidip şimdi o maskeleri alalım. Bunu yapabiliriz dedi. Ben gelmiyorum diyor Kieran. Ama sen de ekibin parçasısın. Senin de gelmen lazım dedi. Terry orada olduğu sürece Ogerpon'un güvende hissedeceğinden eminim dedi. Şimdi bu niye böyle bozuk attı anlamadım. Yapmam gereken şeyler var dedi. İyi. Üzgünüm dedi bir de tabi. Tamam yani yapsın ne gerekiyorsa. Hala üzgün mü merak ediyorum dedi. Neyse bizimle gelmeye zorlayamam. Bunu biz halledelim dedi. Nereye gideceğimize sen karar verebilirsin dedi. Hadi Ogerpon'un maskesinin hepsini alalım. Tamam mı dedi. Tabii kendi şu an çok mutlu bundan. Şu ikinci seçenek.
Bence Tinkaton burada iyi olacak. Çünkü zehir türü çelik türüne karşı hiçbir etkisi yok. Dolayısıyla peri türünün o zafiyetini de kapatıyor. Ayrıca psişik türü saldırılara karşı da dayanıklı ve biz ona süper etkili vurabiliyoruz. Bu Skitter Smack, o bildiği böcek türü saldırı sayesinde. O yüzden bence burada iyi bir tercih. Normal bir pot pekala. Poochyena var orada. Elmaları çok seviyormuş. Öyle söyledi. Yine bir Poochyena var. Bu arada Ogerpon tabi. Normalde bizi takip ediyor olması lazım ama belli ki biraz ara açılınca bu şekilde ışınlanarak geliyor kendisi. Ne? Starly. Pekala. Petilil yaprağı. Okey. Yerde Grubin vardı bu arada. Çok güzel Pokemon'a evrimleşiyor Vikavolt. Hatta sanıyorum Pokemon Go'da bir topluluk gününde, hani muhtemelen ben bu video yayınlanana kadar onun topluluk günü yapılmış olur. Orada oynayanlar Shiny'sini de yüksek ihtimalle görecektir. Bayağı güzel yani. Yine aynı Pokemon'a yakalandım bu arada. Cutiefly adı da buymuş demek. Geçen sefer hatırlayamamıştım ilk bölümde. Cutiefly. Şu sarıyı almanın derdindeyim. Tamam, güzel. Munchlax varmış bu arada orada. O da iyi. Biz buradan devam. Mienshao var. Hop. Ha, meğer Ogerpon beliriyormuş. Aramız açıldığı için bir an Pokemon'a yakalanıyoruz sandım da. Denk gelmeyeyim diye uğraştıkça resmen cımbızla çeker gibi arayıp buluyorum ya. Son anda vallahi yerdeki şeyi çektim aldım. Pikachu uyuyor orada. Güzel yani Pichu gördük bir sürü. Pikachu görmek de güzel.
Yanma dikeni bulduk bu arada. Ama mesela bu Pokemon'da o bahsettiğim Grubi'nin evrimleşmiş hali. Aynen, Grubin de burada zaten. Mightyena. Mightyena'nın boyu bu arada ne kadar küçükmüş aslında. Ben daha büyüktür diye düşünüyordum. Nedense hep öyle canlanmıştı kafamda yani. O Meltan değil değil mi? Kirlia. Yok, Kirlia dedi, pardon. Ralts, özür dilerim. Yani bunu yakalamayı düşünüyorum yani. Çünkü Ralts güzel Pokemon derken bu arada şey çıkmadı. Canı çıkma. Ha, oradaymış. 62. seviye. O dövüş şeyin orada kalmış. Arayüzünün orada kalmış. Bakalım tek de alabilecek miyim merak ediyorum. Critical yakalama güzel. Havada titredi, bir hoş oldu o. Ralts'ın iki evrimi var bu arada. Birincisi normal, hani 3. jenerasyonda kendisiyle birlikte eklenen Gardevoir. İkincisi de Gallade. O 4. jenerasyonda geldi. Sadece erkek olanlar Gallade'ye evrimleşebiliyor. Fakat iki cinsiyetli olanlar da şeye evrimleşebiliyor. Gardevoir'a evrimleşebiliyor. 30. seviye olması yeterli Gardevoir olması için. Fakat Gallade olması için Dusk Stone'du galiba. Şafak taşı vermemiz gerekiyor. Yani o yüzden eğer bir Gallade'niz olsun istiyorsanız 30. seviyeye geldiği andan itibaren dikkatli olmanız lazım. Gözünüzü kaçırırsanız evrimleşir bir anda. Dikkatli olun yani. Şimdi şuradan yukarı tırmanacağız sanırım. Böyle bir yol gibi bir geçişimiz yok. Bu arada çok güzel bir shiny'si de vardır Ralts'ın ve hepsinin tabii ki yani. O yüzden şeyseniz hani böyle bir kafam kaldırır derseniz o üçünü de yani shiny bulmayı da bence bir değerlendirin mutlaka. Ve yalnız bir saniye buradan zıplayıp fakat ötesine geçemiyoruz. Geçtirtmiyor yani. Neden böyle bir şey yapıyor şu anda çok merak ediyorum. Vallahi inatla bakın bizi oradan geçirtmedi. Yani haritanın sınırına gelmiş olduğumuzu da düşünmüyorum. Neden öyle oldu anlamadım. Demek ki her yere istediğimiz açıdan, istediğimiz yönden giremiyoruz.
Bu arada zaten ben de bu arada kaptırıp devam etmişim. Bak şimdi fark ettim. Monkey var bu arada. Bir Annihilape'iniz olsun istiyorsanız kendisini yakalayabilirsiniz. 28. seviyede Primeape evrimleşiyor. Ondan sonra Rage Fist öğreniyor ve Kirlia var. Rage Fist öğreniyor dediğim gibi. Bunu 20 kere yaptığınızda evrimleşiyor olması lazım. Belki arada seviye atlatmak gerekiyor olabilir. Çok güzel, arkadan yakaladık. Bir tur vuramayacak bize. Cinsiyeti neymiş? Erkekmiş. Mesela buna şafak taşı verirsek Gallade olacak. Fakat eğer bir seviye atlatırsak Gardevoir olmaya çalışacak. Kastettiğim oydu. Ne vursam buna ölmez. Bence sanki hepsini vurursam ölürmüş gibi geliyor. Şunda bir şansımı deneyeceğim. En garantisi buydu. Onu da crit vuracağımız tuttu. Pekala. Ralts tozu aldık. Yani okey. Ralts nasıl arkasına bir toz bırakıyor? Onu merak ettim. O Ogre Austin oyunu için şey yapmışız. Yeni bir harita bulmuşuz. Bu arada şurada bunun da boyu ne kadar bir tabii şey yediler. Mochi verdik. Besin değeri yüksek bir gıdaymış. O yüzden aynen o da büyümüş diyor. Hakikaten arkasında bir kalp var arkadaşlar. Yani bu kadar büyük değildi kesinlikle. Ne kadar büyük diye soruyor Carmine'da. Yani ufacık bir şeydi. Bunu haddini bildirmemizin zamanı geldi diyor. Bence de. Bakalım şimdi bizi ne kadar zorlayacak acaba? Titanic. Evet, Titan olmuş. O şeydeki Titan Pokemon'lar gibi. Paldea'daki yendiğimiz 5 Titan Pokemon'u gibi. Bu arada Skitter Smack'le tabi böcek türü zehre uğramıyor. Onu hiç göz önünde bulundurmadım ben ama karanlık türü saldırabiliyoruz. Onu süper etkili vurabileceğiz. Bu arada o da bize iyi bir hasar verdi aslında. Mükemmel hareket. Baskıyı devam ettirelim diyor. Bu iyi oldu. Parazitlemesi. Yani en azından bir hareketi bile yapamasa güzel kar olur bize. Şu an karanlık türüne geçti. Çelikti bu Tera türü.
Tamam, güzel. Bu da güzel. Evet, birisinin zafiyeti var diyor. Bayılana kadar bunu kullanabiliriz diyor. Bize yapıyor Shadow Ball'u. Güzel dayandık. Şu an elektriğe mi döndü yine? Evet, normale döndü. Ogerpon da bize destek veriyor. Özel saldırımız yükseldi. Yani ikimizin de fiziksel aslında saldırısı yükselse daha iyi olurdu. Yalnız Morpeko ne güzel hasar veriyor. Gerçekten muhteşem. Çok güzel. Parazitlendiği için şey yapamadı. Saldırı yapamadı. İşte bunu kastediyordum. Şu an karanlık olacak. Ben de terastalaşıp çelik türünde daha fazla vuracağım. Gigaton Hammer'ı kullanabiliyoruz. Normalde iki tur üst üste kullanamıyoruz. O yüzden araya bir knockoff sıkıştırdım. Ve bu arada Joy-Con'da kalorifere sürttüm yanlışlıkla. Yeni eve hala tam alışamadım. O yüzden nereme ne denk geliyor tam oturtamadım. Neyse, şimdi inşallah bu Gigaton Hammer'la biz bitireceğiz işi. Evet. Değil. Ah. Kırmızı tonları çok yakındı. Hepsi gitti sandım. Özel saldırısını iki barem yükseltti. Önemli değil. Morpeko vurur. Öyle bitiririz dövüşü. Aynen öyle. Güzel. Yendik bunu. Tatlı oldu. Normale döndü. Bunu hak ettin sen de. Maskeyi geride bıraktı galiba. Aynen. Bu hangisi? Mavi ve gözyaşı var. Bu su türü maske o zaman. İlk maskeyi aldık dedi. Güzel. Gerçekten mutlu diyor. Kristal havuzunda da ben böyle hissetmiştim. İyi bir ekibiz değil mi diyor. Maske kaldı. Hadi üçünün geri kalanını indirelim diyor. Evet, bence de indirelim. Ama bence bunu bir sonraki bölümde yapabiliriz. Sanki şimdilik bu kadar yeterli. Sonraki bölümde görüşmek üzere.